Hepinize selam gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Jaack'le birlikte gene bir restoran açtık arkadaşlar. Gene işleri büyüttük ve gene bir restorandayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kişi geldi. Şimdi hemen hazırlayalım yemekler arkadaşlar. Bakalım ne istiyorlar. Hemen şuraya, gerçi arkadaşlar ben bu arada birazcık oynadım videodan önce. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar David diye bir garson aldım arkadaşlar. O bizim için ayarlıyor. O yüzden sıkıntı yok. Hemen şöyle gelelim bakalım ne sipariş vermişler. Şöyle hazırlayalım arkadaşlar. Bu daha gelişmiş bir restoran olduğu için arkadaşlar buraya geçmeyi tercih ettim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız aşağıya çok mutlu olurum. Teşekkürler arkadaşlar şimdiden herkese. Şimdiden bunu yapan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bayağı tiplere bak. Oha tipe bak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bayağı farklı kişiler de var yani. Tipler de var. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bizim şefimiz olmadığı için biz şeflik yapıyoruz ama Ee, gördüğünüz gibi şurada bizim David var. Lan David ne yapıyorsun lan? İnsanlara düzgün ver bak, tamam mı? Tamam abi, nasıl istersen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani e, çok güzel bir şeymiş arkadaşlar. Garsonumuzun olması da tüm işimizi alıyor elimizden yani biz yapacak bir şey bırakmıyor. Sadece biz yemekleri yapıyoruz. Ki geliştirmemiz lazım arkadaşlar bu arada yemekleri. Tipe bak. Nasıl yiyorlar bak bak, canavar gibiler yemin ediyorum. <laughs> Elini yiyor bu, elini. <laughs> Mavi kafa elini yiyor. Ona mavi kafa diyeceğim bu arada. Şöyle gidelim. Oha. Mavi kafanın ikizi, bir de mavi kafanın ikizi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Bu arada David var ya çalışıyor ya. Gerçekten helal olsun. Halen bitiremedi burada ya. Şöyle hiçbir şeyimiz yok, bize bekleyelim, ne yapalım, şurada bulaşıkların yıkanmasını bekleyelim bari. Şöyle geliştireceğim arkadaşlar bu arada. Şuraya da masa atacağım falan filan, büyüteceğim burayı diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Buyurun hemen oturun buyurun. Lan David işini yap lan. Biz yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada şef de alırsam bizim yapacağımız bir şey kalmayacak neredeyse ya. O yüzden bilmiyorum yani, ben işçi almamaya karar verdim şu anda mantık olarak. Çünkü bizim yapacağımız bir şey kalmıyor ondan sonra. Şöyle hemen ee, selam, ne istiyorsunuz? Aha. Evet hemen sizin de istediğinizi şöyle getireyim şuraya, hemen yapayım. Yumurta istiyorlar galiba arkadaşlar. Evet burada yumurta resmi çıkıyor ama burada farklı bir şey istiyorlar gördüğünüz gibi. Aldık da bekleyeyim biraz sipariş. Tipe bak tipe. Tipe bak, yemin ediyorum arkadaşlar. Tipe bak, ajan mısın oğlum sen, ne, ne için geldin buraya ya? Allah Allah. Şöyle gidelim hemen. Devam arkadaşlar. Yemek yapmaya devam. Bıkmayız yemek yapmaktan. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Jaack böyle bir... Oğlum kim istedi bunu? Sen mi istedin? Buyurun buyurun, evet evet buyurun. Şöyle oturun siz. Ee, David'in kusuruna bakmayın, o biraz kabadır da yani siz buyurun şöyle oturun. Pizza, evet afiyet olsun afiyet olsun. Pizzalarınızı da yiyin şöyle güzel güzel. Bu ne lan? Tatlı mı lan o? Makarna. Makarnaymış, tamam. Şöyle hemen hemen yapalım yemeğimizi. Biz de olmazsak zaten burası batar arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi restoran işletiyoruz. Neyse şimdi gitmek de istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi biz gidersek eğer yemekleri kim yapacak? O yüzden tam böyle güzel bir anda fırsat olacağım arkadaşlar çıkmak için de. Bakalım. Şöyle hemen yemekleri yapalım, sonra çıkacağım ben ya. David sen aslanım yemek yap, arada bir şeyler yap. Yani garsonsun ama ne bileyim yani yemek yapmıyorsun. Şöyle biraz etrafı inceleyelim arkadaşlar. Diğer restoranlara da sataşalım biliyorsunuz ki. O yüzden şöyle, bu ne oğlum? Bu bizim oğlum bak.
Bizim ismimizi koyun lan. Bizim heykelimizi dikin oğlum buraya. Ne lan bu? on dört level diye adam bir şey mi koyuyorsunuz? İş mi koyuyorsunuz oğlum bize? Neyse gidelim. Şöyle başka restoranlara bakalım. Adam iki katlı yapmış. Bize bak, küçücüğüz daha ya. Neyse David sen oraya bak. Of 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 adam arkadaşlar. Oğlum manyak mısın sen? Kaç tane şef almışsın? Şuna bakın. Şuna bakın kaç tane ocağı var. Kaç tane şef almış ya. Kaç şef almış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oha oğlum. Az gel ya biraz, bu ne ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü ocağı var. Bir sürü şef var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ne oğlum ya? Bizim, bizim ajan gene arkadaşlar burada taco mako yiyor, bir şeyler yiyor. Aa şeker makinesi, biz alamıyor muyuz? Alamıyormuşuz arkadaşlar. Biz de böyle yapacağız inşallah restoranımızı. Ve gidelim. Abi bu ne? Galiba burada arkadaşlar eşya satan yer. Aynen aynen. Buradan sandalye masa falan alabiliyoruz diye düşünüyorum. Aa bak bu da ismini yazmış buraya restorana. O çalışıyor. Kolay gelsin komşu. Of adam kocaman arkadaşlar, yer titriyor sanki yere bastığı zaman. Merhaba merhaba, kolay gelsin. Oo masa attınız. Aha, hayırlı olsun. Görüşürüz. Şef de almışsınız. Hayırlı olsun. Vay vay arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnsanlar çalışıyor ya. Jaack'e bakın arkadaşlar, etrafta geziyor, insanlara sataşıyor falan. Neyse bize gidelim, büyütelim birazcık ya, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim yerimiz de Jix bu arada ya. Güzel güzel geliştireceğim ben de şimdi arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle hemen yemekleri yapalım arkadaşlar. Herkes de bekliyor şöyle. Hemen seri bir şekilde yemekleri bekleyin. Evet evet geliyor. Bir iş çıktı ya, ben bir şeye bakmam gerekti. O yüzden gitmiştim. Evet evet. Hemen yemeklerinizi getiriyorum. Hiç hiç yapmayın, korkmayın, sıkıntı yok. Abi, duman mı çıkıyor lan, yanıyor mu? <laughs> Geçen bölümdeki gibi yakmayalım da arkadaşlar ya. Biliyorsunuz geçen bölümlerde olanları. Şöyle hemen alalım şunları, yapalım seri bir şekilde. Evet evet, hoş geldiniz. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müşterilerle konuşuyorum ki bizi daha çok sevsinler, daha çok gelsinler diye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de şef aldım şöyle. Şefi işe aldım. Kendi kendine yap bakayım aslanım. Oo aferin sana. Oğlum ne yakıyorsun lan ocağı? Oğlum bak gazı bitirme. Gazı bitirme, sonra parasını biz veriyoruz oğlum. Ne yapıyorsun, boş boş yapma lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yakıyor yani, anlamadım. Biz yakmıyorduk. Yani arkadaşlar bu Jaack gerçekten yapıyor ya bu işi. Yani bence şeflerden filan daha iyi bir şef olduk artık biz, restoran aça aça arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Şöyle hemen hop biz aldık yemeği, götürelim. Oğlum garson David çalış lan. Allah Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi biz yapıyoruz ya. Şöyle bir şeyler de arkadaşlar gidelim beraber. Şöyle shop'a geldik arkadaşlar. Beraber bir şeyler alalım bize. Hemen bir tane ocak alalım. Şöyle biz de geldik arkadaşlar. Hemen bir tane ocak alalım şöyle. Of ne kadar, altı yüz dolar diyor arkadaşlar. Bizim bizim iki yüz otuz dokuz dolarımız var arkadaşlar ya. Alamayız o kadarını da. Neyse bize ucuzundan alalım diyeceğim de. Şeyler var arkadaşlar. Masa almak istiyorum ben açıkçası. Masayı bulalım çünkü gelen insan kapasitesini arttırmak istediğimde arkadaşlar böyle şeyler alacağım. Şöyle sandalye alalım, evet. Diyeceğim de arkadaşlar bu sandalyeler niye bu kadar pahalı ya? Tabure alalım, yapacak bir şey yok. Hemen aldık arkadaşlar. İki tane de tabure aldık gördüğünüz gibi. Yani çalıştığımızı harcıyoruz arkadaşlar. Daha güzel bir restoran, daha çok para kazanabilmemiz için. Ee, şöyle hemen girelim. Oo hoş geldiniz abiler ablalar. Ya David oğlum bak.
Allah Allah, bak gelmiş burada kıza bakıyor ya. Terbiyesiz ahlaksızdan. Biraz ilgilen oğlum ya. İnsanlarla ilgilen. İnsanlar gelmiş. Burada gelmiş böyle duruyor, kıza bakıyor ya. Bir de yanında sevgilisi var kadının ya. Ayıp ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni masa sandalye attım buraya. Aldığımız tabureleri koyduk. <laughs> Adamlar ayaklarını uzatıyor. Çok güzel oldu yani bence. Güzel oldu arkadaşlar. Şuraya koydum, biraz şuraları doldurmayı düşünüyorum da arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz dört dolarımız var şu an. Yani bayağı az paramız. Şu şefe mefe verdiğimiz için paraları. Çalışın oğlum biraz ya. David. Lan David bak. Arkadaşlar bu çok David var ya, gerçekten çok kaytarıyor şu anda. Ben alıyorum müşterilerle, ben ilgileniyorum ama benim de ilgilenmem gerekiyor tabii ki. Ama David'in işi olduğu için bu onun daha çok ilgilenmesi gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle hemen. Ya oğlum garsonluğa mı yetişeyim, şef mi olayım, ben anlamadım arkadaşlar ya. Her şeyi yapıyorum maşallah gördüğünüz gibi. Jaack bu arkadaşlar, helal olsun diyorum ben, gerçekten çalışıyor adam. Adam para kazanmak için gerçekten çalışıyor, helal olsun. Şöyle hemen şunları da alalım. Şöyle koyduk hemen. Buyurun, kim istemişti bunu? Hemen getiriyorum, buyurun. Afiyet olsun. Beğendiniz mi? Çok güzel yaparız. Sen arkadaşına mı ısmarlıyorsun? Niye sen almadın? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aa, almış onu, almış, tamam. Yok yani şimdi yazıktır, günahtır arkadaşlar. Herkes alsın istediğini de. Hemen yemeğimizi götürelim, buyurun. Üstüne bastım birazcık ama olsun yani. İyi, afiyet olsun. Şöyle hemen pişirelim. Bak David burada bekliyorsun. Git borçları topla. Bir şey yap. İnsanlara sor beğendiniz mi beğenmediniz mi diye. Bu David arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten ben anlamıyorum ya. David. Oğlum çalış biraz ya. Şöyle hemen yemeğimizi verelim. Şöyle boşları aldık. Biz David'den daha hızlı ve daha çok çalışıyoruz gerçekten. Yani helal olsun bize ya gerçekten. Be- nasıl beğendiniz mi beyefendi? Afiyet olsun, afiyet olsun. yirmi dolarımızı aldık arkadaşlar bu arada. David ne yapıyorsun oğlum, sen parayı cebe mi atıyorsun ya? Nasıl bizim bu kadar az paramız var? Bu David'e arkadaşlar hiç güvenemedim şu an, nedense bilmiyorum. İzleyeceğim birazcık David'in ne yaptığını. Ve paraları biz alalım mı? David'e güvenmiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Belli olmaz, sağ solu tipe bak. Başta seviyordum, çalışıyordu da arkadaşlar sonradan gerçekten çalışmamaya başladı. Yani çalışıyor da bizim kadar hızlı değil. Ve bizim kadar çok çalışmıyor yani. Şöyle hemen koyduk yemeği. Bak bak burada müşteri var bak, adam para babası belli, tipe bak. Restoranıma para babası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tipe bakın ya. Şapkası bile paradan adamın yani. Bence bu adam bize bayağı para bırakacak arkadaşlar. Belli olmaz ama gene de şöyle hemen gidelim. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Aha. Evet yeni açtık, beğendiniz mi? Evet güzeldir biraz mekanımız. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam gerçekten para babası, çok belli yani. Yanında bir tane küçük çocuk oturdu. Çok şu an tatlı duruyorlar ama bilmiyorum, belki para babası kızar döver çocuğu. Yani belli olmaz arkadaşlar. Ki döverse artık bir şey diyemem çünkü para kazanmam gerekiyor bildiğiniz gibi. Lan David bak, müşteri gelmiş, ne yapıyorsun David ya? Yemek götürüyor adama kırk elli saat sonra, ayıp ya. Arkadaşlar David'i kovacağım galiba. Diğer bölüme David'i kovabilirim arkadaşlar. O yüzden diğer bölümünde daha çok hızlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten kanalın büyümesi açısından çok önemli şeyler bunlar. Size güveniyorum, yaparsınız biliyorum arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Oğlum siz sabahtan beri burada değil misiniz? Niye boşa duruyorsunuz burada? Ya bir şey alın ya da kalkın lan, sohbete gelmeyin buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sohbet etmeye gelmişler. Tamam edin de hani bizim de müşteri yoğunluğumuz var. Gördüğünüz gibi şöyle müşteriler geliyor baya. Hani insan bir ya bir şey alır ya da bak. Ablacım abicim gider misiniz? Bak bu ajana hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Bu ajan var ya, bu ajan her şeyi yapabilir yani. Hiç güvenmiyorum. Arkadaşlar iki yüz elli doları gördünüz mü? iki yüz elli dolar bıraktı arkadaşlar bize para babası. Ben demiştim arkadaşlar size para babası demiştim bu. Adam bize tek yemeğe iki yüz elli dolar bıraktı ya. Yani şu an acayip moralim düzeldi. David'i de kovmuyorum arkadaşlar. Bunun için yani gerçekten David'i falan kovmayacağım arkadaşlar bunun şerefine dediğim gibi. Şöyle hemen şunları bırakalım. Yani şu an acayip mutlu oldum arkadaşlar. iki yüz elli dolara bakalım ne alabileceğiz. Arkadaşlar şimdi eşya alma yerine doğru gidiyorum. Şimdi gidelim. Ocağımızı ocağımızı alalım. Kapasiteyi artırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Daha fazla şef alacağım. Ocak alacağım şu an arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Çünkü yemekleri bildiğiniz gibi yetiştiremiyoruz. Bir tane de garson almak istiyorum. David'den başka artık yeter David ya. Yani bıktım David'den. Şöyle hemen bir tane daha ocak alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler daha aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bulaşık yeri aldım. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar çünkü her şey bildiğiniz gibi çok pahalı. Ben de hemen şu aldığım bulaşık yerini şuraya bir yere bırak. Burayı bozmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar başka yere koyacağım. Hemen göstereyim size de aldığım bulaşık şeyini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Şuraya koyayım arkadaşlar. Köşeye de çok çirkin durur ya. O yüzden buraya koymak istemiyorum ama yapacak başka bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani buraya falan şuraya koymaya çalışayım. Aa bak buraya oluyor. Çok tamam, o zaman şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı bir şekilde buraya da koyduk bulaşığı. Güzel oldu arkadaşlar yani. Bulaşığı hızlı bir şekilde ayarlayabileceğiz. Hani sıkıntı yok o açıdan. Hızlı bir şekilde bulaşıklar da yıkanacak. Yani daha çok müşteri kapasitesini artırıyoruz diye düşünüyorum. Şu an iyi ilerliyoruz sayılır. David dışında yani arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bak David ya. Uf. David çalış oğlum bak. Maaşından var ya düşüreceğim lan maaşını senin. yüz dolarını doksan beş dolar yapıyorum lan. Belki o zaman düzgün çalışır arkadaşlar. Arkadaşlar dört yüz elli dolarımızın olması lazım yeni bir e, garson alabilmemiz için. Yani bu David'den kurtulabilmemiz için arkadaşlar bize iki yüz elli dolar lazım. Şurayı, aa arkadaşlar galiba burayı kullanamıyoruz şu anda, evet. Ya bunu dekor için arkadaşlar koymuşlar ya da gerçekten şuraya falan koyunca çalışıyor ama bilmiyorum yani şu an çalışmadı gördüğünüz gibi. Yani içine arkadaşlar şu an gerçekten hani David bizi susturdu, gerçekten David bizi susturdu, hiç beklemiyordum öyle bir şey. Yani neden biz koyunca olmadı da David koyunca oldu, orası da ayrı bir şey. Arkadaşlar bu David'de gerçekten ama gerçekten bir şey var. Hani bizi gerçekten susturdu bildiğiniz gibi. Yani tam anlatıyordum koyulmuyor diye ama David bizi susturdu. Helal olsun lan David. İlk defa gözüme girdim bak.
İlk defa bir şey becerdim. Bakın arkadaşlar ama biz koyamıyoruz buraya ya. Galiba şu an içinde bir şey var ama bir dakika bitmesini bekleyeceğim. Sonra koymayı deneyeceğim. Bakalım, umarım koyabilirim yani. Şöyle bekliyorum birazcık. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Tamam, bitti şu an. Biz niye koyamıyoruz mesela? Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz koyamıyoruz. Biz buraya koyabiliyoruz küçük yere ama David gördüğünüz gibi büyük yere koyuyor yani. Dediğimde aslında gene haklıyım. Biz koyamıyoruz ama David koyabiliyor. Bu David var ya arkadaşlar, kesin bir şeyler yapmıştır yani. Ben David'e güveniyorum bu konuda. David yerinde durmaz. Şöyle hemen gidelim gene alalım siparişlerimizi, şöyle koyalım. Şöyle boş tabağınızı alayım beyefendi. Şöyle hemen. Şunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp like atmayı da unutmazsanız çok güzel olur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümün daha çok hızlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bu bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.